Bu ayrılık fena koydu adama toprağım.
Bu defa ben bile acıdım adama devrem.
Hanımefendi de çok vicdansızmış lan. Boruyu döşedi gitti resmen ha.
Kara milleti kardeşim bu. İşine gelmedi mi çeker gider.
Amına koyayım. Bir de destereyi yakalayamadı gitti ha.
Abi komutanım geliyorlar be.
Gelsinler bir İsmail. Gelecekleri varsa görecekleri de var. İlyas, İsmail. Siz Teşu Tepe'nin önüne varın.
Emredersiniz komutanım.
Erdal. Bak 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 buradayım bak. Bak gördün mü bak. Bak zıplayıp durun bak bak.
Gördüm komutanım. Vur vur vur.
Ben komut vermeden kimse harekete geçmesin, sikerim belacığını.
Komutanım arkanda.
Hani lan hani?
Ya arkandadır be komutanım. Baksana arkana.
Hani lan? Hepten aykırı gidersin be ya. Terörist mi lan o?
De! Arkanda deyip bağırır durur çocuk, duymaz mısın be ya? Ula koskoca komutan kollamaz mı ağzını?
Baba.
Ay sıçayım babanın ağzına. Mahvettin hayatımı. Yürü. Kalk. Yürü eve. Yürü köpek suratlı yürü. Yürü dedim sana. Gavur seni. Yürü. Yürü sus dedim. Sus dedim. Heh. Komutan. Komutan dur. Heh. Heh. Buyur. İşte bulmuşum oğlancağızı. Eti senindir, kemiği benim.
Neredeymiş peki?
He, bilgisayar kahvede.
Ne yapıyordun orada Hayri?
Ya, oyun oynadık çocuklarla bir.
Ne oyunu?
Counter.
Hani şu savaş oyunlarından değil mi?
Ee, azıcık iladır ama severim ben askerliği komutanım.
Hayrettin'le Hayati de sever misin?
Severim tabii ikisini de çok.
Peki destere sen misin lan?
Abi hayatta işim olmaz komutanım.
Demek sen de değilsin. Ama ben kim olduğunu bulacağım biliyor musun? Gerekirse kanımın son damlasına kadar mücadele edeceğim ama bulacağım. İnşallah sen değilsindir Hayri. Çünkü onu anasından doğduğuna pişman edeceğim.
Biz burada askerlik askerlik diye sürünakın, amına soktuklarım da hayatına baksın. Pardon komutanım, boş bulundum.
Ne var, sen ne istiyorsun?
Ben Erol Büyükburç'um.
Çekil şimdi.
Taşçı değilim ben be ya.
Çekil lan kenara.
Ben büyük sanatçıyım. Büyük sanatçı.
Hastir lan.